1995 yılının Mart ayında Porto Rico'nun Canóvanas kasabasında birçok çiftçi, küçük çiftlik hayvanlarının ölü bulunması ile ilgili bir dizi olay rapor etti. Keçileri, koyunları ve tavukları ölü bulundu ve vücutlarında küçük, yuvarlak delikler vardı. Bu delikler hayvanların kanlarının emildiğine dair işaretler taşıyordu. Birçok yerel sakin geceleyin tuhaf sesler duyduklarını ve garip bir yaratık gördüklerini iddia etti. Yaratık kanguru benzeri bir yapıya sahipti. Dikenli bir sırtı vardı ve kırmızı gözleri parlıyordu. Diğer tanık ifadelerine göre ise tüysüz ve kırmızı gözlü bir yaratık olarak tasvir edildi. Bu sadece bir efsane mi yoksa gerçekten var olan bir varlık mı? Videomuzda bu soruların cevaplarını arayacağız. Herkese merhaba. Gizemli, korkutucu ve ilginç bir hikaye anlatmak için bir aradayız. Bugün Latin Amerika'ya ve hatta dünyanın dört bir yanına yayılmış bir takım olaylara odaklanacağız. Chupacabra, bu esrarengiz yaratık, geceleyin çiftlikleri ziyaret edip hayvanları öldürdüğü söylenen bir vampir canavarı olarak biliniyor. İnsanlar ona Chupacabra adını verdiler. İspanyolca chupa emmek ve cabra keçi kelimelerinden türetilmiş olan Chupacabra ismi Türkçe'de keçi emici anlamına gelir. Olaylar 1995 yılında Porto Rico'da başlıyor. Küçük bir köyde çiftlik hayvanları gizemli bir şekilde ölmeye başladı. Keçiler, koyunlar ve tavuklar boynunda iki delik ve tamamen boşaltılmış kanla bulunuyordu. Köy halkı bu ölümlerin arkasında yatanı anlamak için çırpınıyordu. Birçok kişi geceleyin garip yaratıklar gördüklerini iddia etti. 1 metre 20 santim boyunda, kırmızı gözleri olan ve dikenli sırtı olan yaratıklar. Peki bunlar gerçekten çupakabralar mıydı? Olay hızla yerel ve ulusal medyada büyük bir ilgi gördü. Televizyon programları ve gazeteler Chupacabra'nın varlığına dair hikayeleri ve tanık ifadelerini yayımlamaya başladı. Tanıkların bu dikenli sırt, kırmızı gözler gibi korkutucu ifadeleri izleyicilerin sadece ilgisini çekmekle kalmayıp aynı zamanda korkularını da pekiştirdi. Ulusal medya organlarının bu olaya yer vermesi, olayların Porto Rico sınırlarını aşarak uluslararası arenaya taşınmasına neden oldu. Başta Latin Amerika ülkeleri olmak üzere ABD ve diğer bölgelerde de medya bu hikayeyi takip etmeye başladı. Chupacabra efsanesi televizyon belgesellerinde, radyo programlarında ve gazetelerde geniş yer buldu. Özellikle Latin Amerika ülkelerinde yaşayan insanlar kendi bölgelerinde de benzer yaratıkların görüldüğünü iddia etmeye başladı. Medyanın bu yoğun ilgisi bilim insanlarının ve araştırmacıların da dikkatini çekti. Bölgeye giden bilim insanları ve araştırmacılar bu fenomeni daha yakından incelemek için harekete geçti.
Porto Rico'da ve diğer bölgelerde meydana gelen hayvan ölümlerini araştırmak amacıyla veterinerler, biyologlar ve diğer uzmanlardan oluşan ekipler oluşturup hayvan ölümlerinin ardındaki gerçek nedenleri bulmak için detaylı incelemeler yaptılar. Hayvan cesetleri üzerinde yapılan otopsiler, hayvanların büyük çoğunluğunun yırtıcılar tarafından saldırıya uğradığı yönündeydi. Özellikle Porto Rico ve Meksika gibi bölgelerde tilkiler, çakallar ve köpeklerin çiftlik hayvanlarına saldırdığı da bilinmekteydi. Doğaüstü yaratıklara dair iddiaların genellikle bilimsel temellere dayanmadığını ve halk arasındaki korku ve efsanelerin bir sonucu olduğunu belirttiler. Bazı vakalarda çupakabra olduğu iddia edilen yaratıkların DNA analizleri yapıldı. Bu analizler yaratıkların aslında bilinen hayvan türlerinden olduğunu ortaya koydu. Örneğin 2010 yılında Teksas'ta bulunan ve çupakabra olduğu iddia edilen bir yaratığın DNA testi bunun bir tür köpek olduğunu gösterdi. Bu tür bilimsel kanıtlar Chupacabra'nın gerçek bir yaratık olmadığına dair güçlü deliller sundu. Ancak bu bilimsel açıklamalar bile halkın Chupacabra'ya olan inancını sarsamadı. Medya bilimsel açıklamalara yer verse de efsanenin gizemini ve korkutucu doğasını vurgulamaya devam etti. Gerçek şu ki Chupacabra'nın varlığına dair somut kanıtlar yok. Bu durumda çupakabra sadece insanların hayal gücünün bir ürünü mü yoksa gerçekte var olan bir varlık mı sorusunun cevabı açık. Tabii ki öyle bir yaratık yok. Medyanın sürekli olarak gizemini vurgulaması ve insanların ilgisini canlı tutması efsanenin devam etmesine katkıda bulunuyor. Siz de yorumlarda konuya dair düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.